Kurtuluşun örgütlü gücü. Asur ordusunda zorunlu askerlik yapan gençler dağlara kaçıp, isyancılara katılırlar. Asur kayıtları bu tarihten itibaren Zagrosların doğusundaki eyaletlerden bahsetmez. Bu da M.Ö. 673 yılından sonra bölgenin tümden Medlerin eline geçtiğini göstermektedir. Dönemin Yunan tarihçesi Herodot 10. Ö. 484 ila 425 yazdığı tarih çalışmasında bu gelişmeyi şöyle özetlemektedir. İlk Medler ayrıldılar, bağımsızlıkları için Asurlara karşı savaşarak yiğitlik kazandılar, kölelikten kurtulup özgürlüğü elde ettiler. Ondan sonra aynı şeyi başka halklar yaptı. Diyak, aynı zamanda Elam, Kaldahar ve Urartularla da diplomatik ilişkiler geliştirir. Asurlara karşı ortak hareket etme kararı alırlar. Urartu Kralı II. Rusa birlik, dayanışma ve ortak hareket etme çağrısına olumlu cevap verir. Ki Urartular yeni bir çıkış yapacak güçte değillerdi. Gittikçe zayıflamaktaydı, 200 yıllık direniş adeta güçten düşer. Med Konfederasyonu tam da bu arada doğarak, direnişin önderliğini eline alır.
Böylelikle
Kürt toplumunda öncülük rolü el değiştirerek Hurilerin ardılı Urartulardan, Gutilerin Ardili Medlere geçer. Urartuların egemenlik alanları genellikle Huri kollarının bulunduğu Yukarı Kürdistan ile sınırlı kalmış, tüm Kürtlere, Aşağı Kürdistan'a yayılma gücü gösterememişti. Onun için Asur zorbalığını ortadan kaldıracak gücü bulamamıştı. Ancak Medler, kendi bölgeleri ve Aşağı Kürdistan ile sınırlı kalmazlar. Tüm bölgeyi kapsayan bir strateji izlerler. Dolayısıyla daha hızlı ve başarılı sonuçlar da elde ederler. Medlere öncülüğün geçmesiyle beraber, Urartular Medlerle dayanışma içerisinde kendi çekirdek bölgeleriyle sınırlı kalırlar. Med Konfederasyonu'nun kuruluş sürecinin tam da Zerdüşt'ün bir peygamber olarak kabul gördüğü döneme denk gelmesi bir tesadüf olmayıp, doğrudan kendisiyle bağlantılıdır.
Bir ideolojik külliyat
olmadan böyle bir çıkış olanaklı olamazdı. Zerdüşt ve Mag rahipleri birlik ve kurtuluş ideolojisinin zihniyetini yaratırken, Diyak ise bu zihniyetin siyasal ve askeri ayağını oluşturur. Bu süreci tarihçi André Raibert, İnsanlık Tarihi adlı çalışmasında şöyle değerlendirir. Tırnak işareti nokta nokta nokta.
1000. Ö.
663'ten 10. Ö. 773 başlayarak bu ulusal çaba Medler için bir gelenek değeri kazanmıştır. Zerdüşt Medlerin geleceği olan güvenini ifade ediyordu. Orta Doğu dünyası, korku ve yürek sıkıntısı içinde yaşarken, Medlerle bu düşünüş, tıpkı tepelerde Arilerin aydınlık tanrısının ululayan alevleri gibi yükseldi. Diyak, Zerdüşt ideolojisinden aldığı güçle bu tarihsel çıkışı gerçekleştirir. Bu çıkış, Kürt toplumunun ve Orta Doğu'nun kaderinin değişmesinde bir müdahale olmuştur. Kendisi büyük zaferi göremese de hayallerini ve amacını ardından gelenler, oğulları ve torunları onun liderliğinde başarırlar. O ilk adımı atmış, birliğin temelini ve özgürlük yolunun koşullarını oluşturmuş, kurtuluşu ise peşinden gelenlerin yetenek ve kabiliyetine bırakmıştır. Diyak, M.Ö. 647 yılında Asurlarla girdikleri bir savaşta öldürülür.
Medler yenilgiye uğrayarak geri çekilmek zorunda kalır.
Yerine oğlu
Frorat günümüzde Ferhat, Fırat, Ferat geçer. Bazı tarihçiler Diyak'ın yaşanan savaşta öldürülmediği, esir alınarak Suriye'nin Hama kentine sürüldüğünü iddia ederler. Bazı kaynaklarda da Hama'ya sürülenin Diyak değil, Menir kralı olduğu belirtilir. Yazılı tarih bu konuda muğlaktır. Sadece bu konuda değil, tarihler konusunda da ciddi bir karmaşıklık söz konusudur. Elimden geldikçe en mantıklı görünen isim, bilgi ve tarihleri kullanmaya çalıştım. Frorat, 1000. Ö, 647 ila 627, babasının bıraktığı yerden devam eder. Birlik çalışmalarını sıklaştırır. Pers bölgesindeki aşiretleri birliğe katar. Kaldaharlarla ilişkiler geliştirilir. Destekleri alınır. Frorat önderliğindeki Med ordusu Lula aşiretlerinin de desteğiyle Zimri, Süleymaniye, Mini ve Habuşka'yı alır.
Böylelikle
Zagros dağları aşılarak Mezopotamya'ya inilir. Saldırı ve baskınlarla Asur güçlerine büyük darbeler vurulur. Medler, Asurlara karşı bölgede kendilerini kanıtladıkça hem diğer aşiretlerin daha çok desteklerini kazanır, hem de Medlere güven, cesaret aşılar. Medler, artık eskisi gibi Asur ordularının geldiğini görünce dağlara sığınan asi birliklerin ötesinde, saldıran, kuşatan, cephe savaşına tutuşan bir askeri yetenek sergiler. Yılların mücadelesinde büyük dersler tecrübelenmiş ve başarılı sonuçlar çıkarılmıştı. Asur kaleleri uzun süreler kuşatmaya alınır, süvari akınlarla Asur ordusuna saldırılır, okçu atlarla düzenli Asur ordusuna karşı gelinmeye başlanır artık. Medler, M.Ö. 627 yıllarında büyük bir orduyla Zagros dağlarını aşarak Asur içlerine kadar ilerlerler. Mezopotamya Erbil'e kadar kontrolü alınır. Medlerin ilerleyişi karşısında Ninova telaşa kapılır. Asur kralı Asurbanipal, Medleri Erbil yakınlarında karşılar.
İki ordu büyük
bir savaşa tutuşur. Başlangıçta Medlerin lehine olan savaş, Frorat'ın yanında yer alan bazı kralların ihanet etmesiyle savaşın gidişatını aleyhe çevirir. Frorat beklenmedik bir anda savaş alanında vurularak öldürülür. Kralın ölümü büyük bir darbe olur. Med ordusu bozguna uğrayarak geri çekilmek zorunda kalır. Med krallarının savaşta ölmesi, onların askerlerinin en önünde savaşıyor olmalarının en açık işaretidir. Bu da savaşçı karakterlerini, öncülük konumlarını ve cesaretlerini göstermesi açısından önemlidir. Medleri güçlü kılan da bu cesaretleri ve kahramanlıklarıydı.
Yenilgi ve
krallarının ölmesi Medleri yıkmaz, zayıf düşürmez. Tam tersine Medler bu mağlubiyeti ve krallarının anısını zafere dönüştürme çabasına girişirler. Kürtlerin içinde bulunduğu bu acılı durumu George Rawlinson, Medya Kralığı adlı çalışmasında, dağlarda doğal olan bağımsızlık aşkıyla ve yeni olmuş büyük başarılarındaki gururla, doğal olarak cesur ve olgun olduklarından düştükleri kötü durumlarının, umutlarının ertelenmesi ve devamlı olarak çektikleri haksızlıklarda her gün ve her saat rahatsızlık duyarlardı, şeklinde yorumlamaktadır.